I told you all that I was the greatest of all time. Usain Bolt dünya şampiyonu.
İnanılmaz bir rekor. Naim Süleymanoğlu.
Whose game is it? It's Michael Jordan's game.
Nasuhi ve Ahmet Ertegün, genç Türkiye Cumhuriyeti'nin saygın bir diplomat ve devlet adamı olan Münir Ertegün'ün çocuklarıydı. Münir Bey'in büyükelçilik görevleri dolayısıyla çocukluklarını Bern, Paris, Londra gibi Avrupa şehirlerinde geçiren Ertegün kardeşler, caz müzikle haşır neşir olmaya çok küçük yaşlarda başladılar. Babaları Paris'te görevliyken Nasuhi, Django Reinhardt gibi müzisyenleri keşfetmiş, Avrupa'ya konsere gelen Coleman Hawkins, Benny Carter gibi cazcıları izlemişti. 1933'te Duke Ellington Londra'ya geldiğinde 16 yaşındaki Nasuhi ve 10 yaşındaki kardeşi Ahmet o konserdeydi. Münir Ertegün'ün Washington Büyükelçiliğine atanmasıyla birlikte kardeşler de Amerika Birleşik Devletleri'ne yerleşti. Bu geçiş onlara farklı bir dünyanın da kapılarını açtı. Bir zamanlar akıllarını başlarından alan Duke Ellington, Lena Horne, Jelly Roll Morton, Louis Armstrong gibi sanatçılarla artık ahbap olmuşlardı. Büyükelçilik binasında siyah ve beyaz müzisyenlere birlikte performans sergilettikleri davetler, o dönemin Amerika Birleşik Devletleri'nde devrim niteliğinde bir hareketti. Irkçılık ve ayrımcılığın yüksek perdeden dile getirildiği bir dönemde bu, şüphesiz ki hayli cesur ve sıra dışı bir girişimdi. 1945 yılında babaları Münir Bey'in ölümü, Ertegün ailesinin kalan üyeleri arasında da bir kırılma meydana getirdi. Naaşı, Amerika'nın Türkiye'ye müttefiklik mesajı olarak da anılacak bir biçimde Missouri zırhlısıyla gönderilen Münir Bey'in ardından anne Hayrünisa Rüstem Hanım ve kız kardeş Selma Türkiye'ye dönerken Birleşik Devletler'de kalmayı seçen Nasuhi ve Ahmet Ertegün, aile dostlarından aldıkları 10.000 dolarla Atlantic Records'ı kurdu. Siyah müzisyenlerle iyi ilişkileri sayesinde dönemin önemli caz sanatçıları Ertegün kardeşlerin şirketiyle sözleşme imzaladı. 1949'da Stick McGhee'nin Drinking Wine Spo-Dee-O Deep'la 1 milyon sattı ve Atlantic Records'ın ilk hiti oldu. Asıl sıçrayış ise Ray Charles'la geldi. Atlantic Ray Charles'la, Ray Charles da Atlantic'le büyüdü ve şirket sonraki yıllarda bir hit makinesi gibi çalıştı.
Aretha Franklin, Ella Fitzgerald, Miles Davis gibi isimlerin albümlerinin yapımcılığını üstlenen Ertegünler, Frank Zappa, Stevie Wonder, The Rolling Stones, Bee Gees, Led Zeppelin, Genesis, Emerson, Lake and Palmer gibi birçok ismin üne kavuşmasında büyük rol oynadı. Özellikle Ahmet Ertegün, müzisyenlerle arkadaş ilişkisi kuruyor ancak fazla dağıtmalarını engellemek için otoriter bir abi rolünü de layıkıyla oynuyordu. Ancak daha sonraları kaleme alınan birçok kaynakta seks, drug, rock n roll klişesinin drug tarafında ölçüyü koruduğu belirtilen Ertegün, diğer kısımlarda ise kimseden geri kalmıyordu. Bu hem heyecanlı hem güvenilir arkadaş imajı onu şov dünyasındaki çoğu isim için ideal dost haline getiriyordu. Nasuhi ve Ahmet kardeşler, Atlantic Records'la müzik ve gösteri evreninde merdivenleri hızla tırmanırken, çocukluk tutkuları futbola ilgilerini de yitirmemişlerdi. Dünya Kupası gibi büyük organizasyonları yerinde izliyor, seyahat ettikleri ülkelerde programlarına stat ve maç ziyaretlerini de mutlaka dahil ediyorlardı. Ancak Ahmet Ertegün'ün Once in a Lifetime belgeselinde anlattığına göre kardeşler, dünya futbolunu yakından takip ederken ileride büyük bir kulüp sahibi olacaklarını akıllarından geçirmemişti.
My brother decided to leave Atlantic Records. And Steve Ross said, if you stay, I'll do anything that you'd like. So my brother said to Steve Ross, said, listen, what I really would like is a professional soccer football team.
Ertegünler ve Warner Communication'ın sahibi olan dostları Steve Ross, 1970 yılının sonlarında iflasın eşiğindeki New York Generals kulübünü satın aldı. 4 Şubat 1971'de takımın adının New York Cosmos olarak değiştiği duyuruldu. Kulübün logosu Atlantic Records'ınkinden esinlenerek tasarlandı, renkleri ise yeşil sarı olarak belirlendi. Ancak gösteri dünyasında en büyük kalabalıklara hitap eden bu üçlüyü yeni girişimlerinde hayli zor bir sınav bekliyordu. Zira 1967'de kurulan ve Cosmos'un da yer aldığı Kuzey Amerika Futbol Ligi'nde karşılaşmalar ortalama 3000 seyirciye oynanıyor, maç sonuçları da gazetelerde ancak at yarışı haberlerinin yanında o da bazen yer bulabiliyordu. Cosmos, ligdeki ikinci sezonu olan 1972'de ilk şampiyonluğunu kazandı kazanmasına ama seyirci sayısının azlığı nedeniyle kulüp zarar ediyordu. Şampiyonluk dahi seyirci sayısına bir katkıda bulunmamıştı. Takımın 1971'de 4517 olan seyirci ortalaması 1974'te 3500'e düştü ve bunun sonucunda Ertegün kardeşler ve Steve Ross bu sorunu halletmek ve Cosmos'u büyük bir marka haline getirmek için futbol tarihine geçecek bir hamle yapmaya karar verdi.
Brezilyalı futbol efsanesi Pele, 1974 yılında futbolu bıraktığını açıklamıştı. Cosmos yönetimi teklif götürdüğü Pele'den olumsuz yanıt alınca devreye ABD Dışişleri Bakanı Henry Kissinger'ı soktu.
Não.
Ertegün kardeşlerin yakın arkadaşı olan Kissinger, Brezilya hükümeti aracılığıyla girişimlerde bulunup Pele'yi ikna edecekti. 1961'den itibaren 3 Birleşik Devletler Başkanı'nın dış politika ve ulusal güvenlik danışmanı olan Kissinger, 1973'te Dışişleri Bakanlığı görevine getirilmişti. Şili'deki faşist Pinochet darbesi gibi görev yaptığı dönemin tüm karanlık olaylarıyla birlikte anılan Kissinger, dünya politikasına yön veren çok güçlü bir figürdü. Üstelik 1923'te doğduğu Almanya'da Greuther Fürth'ün altyapısında forma giymiş bir futbol tutkunuydu. Pele'yi ikna etmek için de daha iyi biri bulunamazdı. 4 Haziran 1975'te Cosmos, Kissinger'ın temasa geçtiği Brezilya Cumhurbaşkanı'nın özel ricasını kıramayan 35 yaşındaki Pele ile anlaştığını duyurdu. İlk açıklamaya göre Pele, o güne kadar bir futbolcuya ödenen en büyük rakam olan 4,5 milyon dolar karşılığında 3 yıllık sözleşmeye imza atmıştı.
Chegou nos Estados Unidos. Pode espalhar por aí.
You can spread out the news to all the world that the soccer arrived finally in USA.
Today he joins the New York Cosmos and the North American Soccer League. The return of Pele has attracted worldwide interest.
And number 10, forward, Pele.
No question about that at all. I think Pele's return here will put soccer firmly on the map of America.
The legendary Pele scored his first goal against North American Soccer League competition.
The attendance today, by the way, 21,278. That's the largest crowd in the history of the Cosmos and undoubtedly one of the...
I believe in soccer in America. I come to play here because I know in few years we'll have a good team in America.
Ertegün kardeşler, Pele'nin transferinden sonra başka yıldız futbolcularla da anlaşmış, Lazio'nun golcüsü Giorgio Chinaglia, Brezilyalı Carlos Alberto, Alman milli takımı kaptanı Franz Beckenbauer, Sırp Vladislav Bogicevic ve Hollandalı süper yıldız Johan Neeskens gibi dünya yıldızları da peşi sıra kadroya dahil edilmişti. Bunun sonucunda Atlantic Records ve Warner Media ile çalışan müzisyen ve oyuncular maçlara gelip gitmeye başlamış, tribünlerdeki bu ünlü akını da kıtanın yeni spor dalına ilgiyi artırmıştı. Futbol artık tam anlamıyla Amerika'ya gelmişti. Hem de Amerikan usulüyle.
Soccer, and it's fast becoming as popular here as it's been in the rest of the world.
The message was clear. Big-time soccer had come to America. The time was now. That interest has really grown just in the past couple of years with the growth of the North American Soccer League.
Carlos Alberto, Giorgio Chinaglia, Franz Beckenbauer.
Oh, Beale miskicked it. Comes to Chinaglia, looks for an opening. Shot, he scores!
Pele on mark, another goal. Bowser beats Pele now, giving to Chinaglia. Chinaglia beats Auguste.
Shot knocked out. Beckenbauer pulls it in. He scores! What Pele now? What a beautiful goal from Pele.
They've sold 47,000.
They sell out over 50,000 here.
57,000 turn out the
76,000 last night at Giant Stadium. The Cosmos, the new darlings in town, beat Rochester 4-1 to make their way to the final of the Soccer Bowl in Portland.
And Pele's final game, the only championship he has never won, and they all want to win it for him today here at Civic Stadium.
Very quickly off his line, Chersky, and of course he had to be. Everybody knows by now that Hunt has terrific speed.
Look out, look out! A shot score! Goal, isn't it? It is! A goal!
Hunt. Hunt with Machen. He's got to beat him to get the ball in front. Here's the opening for Chinaglia. Header! He scores! Goal! The whistle blows. The ball is it over? It is over. The Cosmos. The Cosmos are the champions of North America. The first team ever. And Pele, finally, in his third year with the Cosmos, has won it. Cosmos 2, Sounders 1.
Kasım 1976'da Türk kamuoyunun Kozmos'la çok daha yakından ilgilenmesine sebep olacak bir gelişme yaşandı. Birkaç ay önce henüz 28 yaşında jübilesini yapan Galatasaray'ın milli kalecisi Yasin Özdenak, Kozmos'a transfer oldu. Özdenak ilk sezonu 1977'de ikinci kaleciydi. Ama Türk basınında o zamana kadar Pele'li Kozmos olarak anılan takım bir anda Yasinli Kozmos oluvermişti.
Here come the Aztecs. Great save, Yasin. What a save! What a kick!
Over the bar by Yasin. Saved by Yasin. He's got a chance. He fires it. Yasin stops it. George Best firing.
Ali abi, Alişen benim çok sevdiğim bir abimdir Fenerbahçeli olmasına rağmen. Dedi ki sen boş ver burayı, ben gel seni dedi şeye götüreyim Amerika'ya. Orada Kozmos diye bir takım var. İşte Pele de oynuyor, şu da oynuyor, bu da oynuyor falan. Neyse kararlaştırdık <laughs> öyle işte. Biletimizi aldık, geldik Amerika'ya. Sonra kaldık burada. İşte hala buradayız.
Yasin Özdenak'ın Birleşik Devletler macerası, palavra transfer haberleri içinde müthiş bir fırsat yaratmıştı. Artık adı Kozmos'a transfer haberlerinde geçmeyen kalburüstü bir Türk futbolcu yok gibiydi.
New York'ta Kozmos'un başkanı Ahmet Ertegün'le konuştum. Amcamın arkadaşıdır. Yasin'den sonra Türkiye'den bir kaleci daha transfer etmek istiyorlar. Ben de seni söyledim.
Sonra?
Haliyle Kozmos'un Türkiye'ye gelişiyle ilgili beklentiler de artmaya başlamıştı. Gösteri maçları için çıktığı dünya turlarında birkaç kez Türkiye'yi pas geçen takım, nihayet 11 Eylül 1978'de Galatasaray'la karşı karşıya geldi. Galatasaray'ın 2-0 kazandığı maçtan sonra misafirler şerefine bir eğlence düzenlendi. Ertesi gün gazetelerde yer alan haberlere göre Kozmoslu futbolcular rakıya bayılmış, en çok da dansözler ve halk oyunları ekibi ilgi görmüştü. Pele'ye dönecek olursak, Kozmos'ta 3 sezon forma giyen Brezilyalı efsane 1 Ekim 1977'de ikinci ve son kez futbol hayatına nokta koydu. Eski takımı Santos ve Kozmos arasında oynanan jübile maçında her iki takımda da birer devre forma giyen Pele, kariyerinin 1281. ve aynı zamanda son golünü atarak futbola veda etti.
Stay with me. Three times. Love. Love. And love.
Soccer is the #1 spectator sport in the world, but attempts to bring professional soccer to North America have not gone well, and the league is now struggling to survive.
Kısa süre sonra hem Kozmos'ta hem de Kuzey Amerika Futbol Ligi'nde işler bozulmaya başladı. Seyirci sayısı gitgide düşüyor, televizyon kanalları da yayın anlaşmalarını yenilemiyordu. 1983 sezonu öncesinde Warner Media'nın yıllık gelirinin 1/3'ünü sağlayan Atari şirketinin batmasıyla Kozmos için tehlike çanları daha hızlı çalmaya başladı ve nihayetinde son sezonu 1984'te oynanan lig 1985'te iflasını açıkladı. Kozmos maceraları sona erse de Ertegün kardeşlerin futbola ilgileri hep devam etti. İkilinin en önemli hedefi ise Amerika Birleşik Devletleri'nde bir Dünya Kupası düzenlemekti. 1986'daki kupa için Kissinger'la birlikte başlattıkları lobi faaliyetleri 1994 Dünya Kupası'nı profesyonel ligi bile olmayan ABD'ye getirdi. 1989'da hayata gözlerini yuman Nasuhi Ertegün bu çabalarının sonucunu göremedi belki. Ama kardeşi Ahmet Ertegün 1994 Dünya Kupası organizasyonunun yürütme kurulunda yer aldı.
The saviour of Italy throughout this tournament.
He's missed it! And Brazil win the World Cup.
Fazla insana nasip olmayacak kadar renkli ve ışıltılı bir hayat yaşayan Ahmet Ertegün, 29 Ekim 2006'da gittiği Rolling Stones konserinde ayağının kayması sonucu düştü ve başını çarparak komaya girdi. Yaklaşık 1,5 aylık tedavi sürecinin sonunda 14 Aralık 2006'da 83 yaşında hayatını kaybetti. Arkasındaysa 20. yüzyılın müzik ve spor tarihinden silinmeyecek bir miras bıraktı. Ölümünün ardından dünyanın çeşitli bölgelerinde kendisi adına anma konserleri düzenlendi. O konserlerdeki en unutulmaz performanslardan biri ise Ertegün'ün yaklaşık 50 yıllık dostu Aretha Franklin'e aitti. Ölümünden sonra NPR'a verdiği röportajda "Tanrı Ahmet'i benim için yaptığı her şey adına kutsasın" diyen Franklin, yakın arkadaşına son görevinde ise bu şarkıyla veda etti.
Good evening, everyone. I'm delighted and I'm honored to be here this evening to pay tribute to and in honor of such a great man, Mr. Ahmet Ertegün. This one is for Ahmet. Bring the sound up, would you, just a little bit? Everybody, come on, let's party. I'm going to celebrate his life. Don't play that song for me, 'cause it brings back memories of days that I once knew, of moments that I spent with you. Oh, no, no, don't let it play it. Oh, no. It fills my heart with pain. It hurts. Please stop it right away, 'cause I remember just what he said. He said,
Proud and embarrassed to have been chosen by my peers to be inducted into the Rock and Roll Hall of Fame. Son derece mutlu bir gün çünkü ilk defa büyük bir Türk yıldızını imzalıyoruz. Tarkan.
Any words of wisdom for Ahmet?
But for one thing, Ahmet is the only Turk I know who has a highly developed sense of humor.
I mean, he was the cat that had the feeling for the music.
I mean, he's a role model. Let's face it, that's what he is.
Well, before I even met him, I was kind of in awe of him and Nasuhi as well, in fact. I mean, because the two of them discovered and pioneered all this music that I was buying when I was a teenager.
He seemed to be enjoying himself. So doing the business and enjoying himself was a really new concept.
Türk milleti için bir şey yapmak istiyorsanız, yaptığınız şeyde muvaffak olun ve mühim bir insan olarak Türkiye'yi temsil ederseniz en büyük hizmet yapabileceğiniz şey odur. Çok teşekkür ederim.